Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biz e, Yayla'dan Hatay Belen Gedik'ten aşağı sahil kesimine İskenderun'a indik arkadaşlar. Bugün size babaannemin bahçesini gezdireceğim arkadaşlar. Yalnız iki kısımdan oluşacak büyük ihtimalle. Fazla ileri de gidemeyeceğim arkadaşlar çünkü bahçede yılanlar varmış, o yüzden. Şimdi arkadaşlar burada amcam bir çeşme yapmış. Onu göstermek istedim. Şöyle oturak yerleri var. Buraya fazla oturmuyoruz arkadaşlar. Gül. Burada biz oturuyoruz arkadaşlar. Öğleden sonra geliyoruz, burada oturuyoruz. Çay içiyoruz filan. Böyle. Burada da oturuyoruz arkadaşlar. Burası özellikle akşamları daha iyi oluyor. Burası daha serin oluyor. Ancak uzun süredir oturmuyorduk. O yüzden hatta kuş pislikleri de falan var. Bunun yıkanması lazım. Yengemin bahçesine geçtim arkadaşlar. Şöyle çiçekler ekmiş yengem. Sardunya falan. Zambak, gül. Şu erik ağacı arkadaşlar. Üstünde de erikler var. Naneler. Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Sardunya, kalonşi. Şuraya ben sabah sefaları ektim. Mersin'den getirmiştim. Sarmaşık gül arkadaşlar. Önceden ben bunun gül olduğunu bilmiyordum. Sonradan baktım ki yaprakları güle benziyor. Bu sarmaşık gül dedim. Burada portakal ağacı var. Patates. Üzümler. Burada amcam buraya araba koyuyor. Burada yengemin çiçekleri var. Biberler. Bunu da ben, ben ektim arkadaşlar. Şuradakini geçen sene ben ekmiştim. Orkide ağacı. Difenbahyalar koca koca. Maşallah. Şurada bir ceviz ağacı var arkadaşlar. Şu. Arka tarafa doğru gidelim. Ha, şunu da göstereyim arkadaşlar. Burada reyhan var. Geçen sene yazın ben hanımeli ekmiştim buraya da. Hanımeli. Hanımeli nasıl çeliklenir onun videosu kesinlikle gelecek arkadaşlar Allah'ın izniyle.
Burada bir bahçe de var. Oradan alacağım inşallah. Portakal ağacı, asmalar, üzüm ağaçları, maydanoz, nane, biber. Şuradan da incir çıkmış. Asma arkadaşlar yine şöyle gidiyor. Yani dut mu çıkmış oradan, dut çıkmış. Patlıcanlar. Yine aynı şekilde asma. Gidiyoruz arkadaşlar. Burada bir limon ağacı var arkadaşlar. Üstünde limonları da var. Biberler. Bir sürü biber ekmiş yengemgil buraya. Maşallah bayağı da olmuş. Şuna bakın, dün sulamıştık burayı. Ben suladım. <laughs> Yarın da galiba toplanacak, bilmiyorum. Yengemgil bunlarla turşu yapıyor. Babaannemin de var. Şimdi babaannemin bahçesine gidiyorum. Babaannemin bahçesi daha büyük.